Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Bugün kötü çirkin büyük anneden kaçıyoruz. Bakalım neler olacak. İnanın hiç bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kapı kilitli, tamam. Atlayamıyor muyum? Tamam. Atlayamıyormuşum canlayım. Ne yapayım? Ee, şimdi neye gideceğim? Şimdi ben neye gideceğim? Bana bir yol gösterir misiniz? Tamam. Teşekkür edeyim. <gasps> Kurabiye! Ay çirkin kayı beni, beni gördü, beni gördü. Tamam. Çıkıp kal, anahtarını bul ve çatı katına git. Tamam. Niye sakladın ki çatı katının anahtarı? Aha bu niye saklamış? Buldum. Hayır. Tamam. Tamam. Anahtar bendeki kötü kayı. Anahtar bende. Senden kıskan. Ben kaçayım buradan. Ben kaçayım buradan. Çatı katı neredeydi lan? Manyak kayı bir duy be. Açıl. Vallahi kaçtık vallahi. Vallahi kaçtık. Bu nedir kardeşim ya? Bu kadar joy mu olur lan? Ha! İnanmıyorum, düştüm. Çok karanlık yapmışlar bu yayı. Neyse. Hayır! Az kalsın düşüyordum. Neyse. Korkunç kayı ne olacak? Ne olacak? Tamam. Umarım bu yanayda düşmez yani. Umarım düşmüyordur. Bu yeri kıydık. Açtık. Geldik. Tamam. Tamam, başka e, çıkış yolu göstereyim misiniz? Tamam. Tamam canım. Wow! Duyun bir saniye. Tamam. Bu ya e, kolay kolay tamam. Tamam geçtim geçtim. Atlıyor muyum? Vallahi atladık. Atladım. Manyak kayı bir şuş. Bam! Kaçtım. Kaçtım. Uyuyor uyuyor. Manyak kayı uyuyor. Çıkış orada mı? Tamam çekil bakayım şimdi canım. Yani geçemiyorsanız geçemiyorum deyin canım. Bakayım ben geçiyorum. O da senin çoyunun. Wow! Gidiyorum. Neye gidiyorum? İnanın hiç bilmiyorum. Gidiyorum vallahi.
Vay canına vay canına. Şimdi buradan merdivenleri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı ilerliyoruz canlıyım. Vallahi çok hızlı ilerliyoruz ya. Farkında mısınız? Şuna bakın, koyduğu merdivene bakın şunun. Allah'ım ya Rabbim bu kadar merdiven mi konur be? Konmamalı. Bu ne lan? Biz de diye atlıyoruz ya, manyak mıyız neyiz biz de ya? Burada niye kayanlık? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Manyak mısın? Bu ne? Bu çocuğu mu bunun? Şurası mıydı? Tamam. Şimdi yakalanmam ki ben. Beni yakalayamazsın ki şimdi. Çıkış nerede? Ama çıkış gösteren bir yer koymanız gerekmiyor muydu? Vallahi buldum. Vallahi buldum. İnanamıyorum. Yine geldik buraya. İşte şimdi burada ne yapacağımızı... E nereye gideceğiz? Geldi yine bu manyak kayı. Allah'ım. Bu yayı anlamadım işte. Gerçekten anlamadım.
Here's Granny.
Canlayım. Vallahi buldum buldum. Oradan gelecekmiş iş. Buldum yani. Joy oldu ama. Buldum. E buradan ne yapacağız? Allah'ım bu ne? Ruh hastası bir oyun ya. Bu nedir kardeşim? Bu kadar joy olmamalı. Tamam şuradan gidecekmişiz ya. Şuradan gidecekmişiz. E ben oraya nasıl atlayacağım derken. Oğlum bu, bu oyun bir joy bir joy. Çok joy arkadaşlar. İnanılmaz. Yine bir evin altına bir yerine girdim. Yani bu kadından nasıl kaçacağız bilmiyorum ki. Wow! Wow! Şuna bakın. Gördünüz mü? Bu ne? Bu bu anlamadım ki bu elektrikli bisiklet. Ay! İnanmıyorum. İnanmıyorum. Tamam. Şimdi sakin olun. Sakince bu yayı atlayacağız, tamam mı? Sakince gideceğim. Vallahi burada zaman hiç ne yani, zaman niye sayıyorsunuz ki?
Wow, daha bitmemiş. Daha bitmemiş. Tamam az kaldı. Bitiyor bitiyor. Oğlum bitmemiş. Arkadaşlar daha bitmemiş. İnanabiliyorsunuz mu? Niye bitmedin ki? Lan bitsene artık. Neyse canlarım biraz duyun. Bu yayı yavaş gideceğim valla. Kusura bakmayın. Ben buraya çok zor geldim. Hiç kolay kolay da şey yapamam yani. Ölemem yani. İşte bu yayı hızlı gidebileyim. Ne oldu şimdi? Tamam. Şimdi ne oldu yani? Bir de zaman saydı. Niye saydıysa? Neyse bunda ne varmış? O neydi lan? Allah cezanızı vermesin be. Duyun geliyor duyun. Kendi gibi topu da çirkin ya. Çirkin kayı ne olacak? Şuna bakayım. Tamam topu geldi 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 geldi. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Gittim gittim. Çıkış şu yaşı da yumayım. Ki çıkış bu yaşı değil yani. Aç kapıyı. Korkunç kayı. Kurabiye juka. Şu yukarıda ne yazıyor? Ben onu göremiyorum. Ne? Hani nerede büyük anne yok ki orada. Oğlum manyak mısın? Orada büyük anne yok. Şuradaymış. Allah cezanı vermesin. Tamam. Tekrar aldım. Neredeyse vallahi bilmiyorum. Görünmez oluyor bu. Neredesin korkunç kayı? Oğlum bunlardan bir sürü var. Bakayım. Şuna bakayım. Bunlar yani bir, bir sürü var bir sürü. Bunu nasıl öldüreceğiz biz? Bir de ben değiştim. Neredesin lan? Şuradan lan geliyorlar bu sefer de. Tamam arkadaşlar tamam. Hiç yanımıza yaklaştırmamalıyız. Hiç yanımıza yaklaştırmamalıyız. Oğlum sıkıştım kaldım lan. Bunların ayasında. Vallahi ayvayı yedik. Ayvayı yedik.
Ölün artık ölün. Çok şükür bu nedir ya? Kardeşim. Bu kadar zor yapılır mı kazancılar odası, ne alaka? E ben çıkamıyorum bile. Çıkamıyorum, bana ne yaptın hiç? Neyse. Wow! Kurabiye. Kurabiye yiyorum. <laughs> Tamam tamam. Neyse canlarım. Gördüğünüz gibi buradan kaçmayı başardım. Büyük anneden kaçtım. Kaçtım canlarım. Biraz kurabiye yiyelim. Hmm, çok da lezzetliymiş. Neyse canlarım, buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olur musunuz? Like atar mısınız? Yorum yapar mısınız? Bana desteklerinizi gösterin canlarım, tamam mı? Sizleri seviyorum ve iyi seyirler diliyorum canlarım. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Akıllı bidiklerim. Görüşürüz.